Merhabalar, 51. ders anlatım föyümüzdeyiz. Yazım kuralları konusuyla devam ediyoruz yine. Birleşik sözcüklerin yazımına bakacağız şimdi. Birleşik sözcük dediğimiz zaman kaba mantıkla iki kelimenin yan yana gelerek birleşmesiyle oluşan sözcükleri anımsarız. Tek bir kavramı karşılar bu sözcükler. Belirtisiz isim tamlaması, sıfat tamlaması, isnat grubu, birleşik fiil, ikileme, kısaltma grubu, kalıplaşmış çekimli fiillerden oluşan ifadeler yeni bir kavramı karşıladıkları durumda birleşik kelime olurlar. Yani sadece yan yana gelen yapışık iki kelime gibi düşünmemek lazım. Ayrı yazılan birleşik kelimelerimiz de var netice olarak. Birleşik kelimeleri belirli kurallar çerçevesinde biz bitişik ya da ayrı yazıyoruz. Şimdi onlara bakacağız birlikte. Bitişik yazılan birleşik kelimeler için şunu söyleyebiliriz. Öncelikle ses düşmesi varsa iki kelimeyi bitiştirirken aşınmada olduğu üzere mesela kaynana, kahvaltı, işte birbiri, cumartesi gibi sözcükler aşınmaya uğramış sözcüklerdi. Ses düşmesi olduğu takdirde biz sözcükleri bitişik yazmak durumundayız. Bu ilki. İkinci kuralımız şu: etmek, olmak bunlar yardımcı eylemdi. Bu yardımcı eylemlerle birlikte bir ismi birleştirmeye çalıştığımızda isimde bir ses düşmesi oluyorsa eğer ya da bir ses türemesi meydana geliyorsa bu sözcükleri bitişik yazmak durumundayız birleşik fiil oluştururken. Yani reddetmek, affetmek, halletmek, zannetmek gibi fiillerimiz bitişik yazılacak. Ama terk etmek sözcüğünü ayrı yazarız söz gelimi. Çünkü terk kelimesinde herhangi bir ses düşmesi ya da türemesi yoktur. Ama halletmek dediğimizde arada bir L sesi daha türediği için bitişik yazılır bu iki kelime. Ya da affetmekte F türediği için bitişik yazmak durumundayız. Bu da bir bitişik yazılan birleşik kelimelerle ilgili bir diğer kuralımız. İki tane önemli kutumuz var şimdi bilmen gereken. Ses düşmesi ya da türemesi yoksa etmek ve olmak fiiliyle yazılan yardımcı eylemlerde ya da birleşik fiillerde diyelim. Asla bir bitiştirme durumu söz konusu değildir. Biraz önce de üstünde durdum zaten. Azat etmek, terk etmek, fark etmek, arz etmek sözcükleri birleşik fiilleri ayrı yazılmak durumunda, yardımcı eylemlerle isimler birbirinden ayrı yazılmak durumunda. Bu ilk önemli kuralımız. İkinci önemli kuralımız da şu. Birleşik fiillerde mi soru eki varsa iki sözcüğün arasına biz bu mı mi'yi ekleyebiliriz. TYT'de bunun üzerine çıkmış da bir soru var hatta. Vaz mı geçtin, sabır mı edeyim şeklinde o mı'yı araya ekleyebiliriz. Unutu mu vermiş şeklinde bir sözcüğü sormuştu TYT'de de ösym. Altını çizmişti ve hangisinde yazım yanlışı vardır derken yanılmıyorsam 3 numaralı sözcüğümüzdü ve bizi Ceyhan'a götürecekti. Bunu da bilmekte fayda var. Bu çok önemli. Bundan soru geldi çünkü.
Şimdi 2021 TYT sorumuza bakacağız. Aşağıdaki cümlelerde yer alan birleşik sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır diye soruluyor bizlere. Adana'da gezdiğimiz yerlerdeki nesnelerin üzerine onların hak ettiği heyecanı duymamızı sağlayacak sorular iliştirilmemişti cümlesini görüyoruz. Şimdi burada hak ettiği sözcüğüne dikkat kesilmelisin. Bir hak etmek var. Türkçe'de ağaç üzerine oymacılık yapıldığında bu sanatı karşılamak üzere hak etmek ifadesi kullanılır. Bir de bir şeyi almaya hak kazanmak anlamında hak etmek vardır. Bu ikisi birbirine karışmasın diye ağaç oymacılığını bitişik yazarız. Hak etmek şeklinde. Bir şeyi almaya hak kazanmak olan hak etmeyi ayrı yazarız. Burada da ikinci söylediğim anlama gittiğimiz için hak etmek ayrı yazılmalıydı. Bitişik yazıldığı için doğru cevabımız birinci soruda Adana seçeneği olmuş oldu. Onun dışında diğer şıklara bakalım. Bütün bu güzellikler onları göreceğim için kendime ayrıcalıklı addetmeme rağmen ben de kayıtsızlık uyandırıyordu. Addetmek bitişik yazıldı. Ceyhan'a baktık. Nehri ve vadiyi seyreden iki kişi o anda yalnızca doğayla değil birbiriyle kurdukları dostluğu da dönüştürmekteydi. Seyretmek bitişik yazıldı iyi düştüğü için. Addetmek de D türediği için bitişik yazılmıştı. Denizli'ye geldiğimizde hükmetmek sözcüğü bitişik yazıldı çünkü aradaki ü sesi düştü hükümde. Edirne'ye baktığımızda da cezbetmek sözcüğü bitişik yazıldı. Bu doğrultuda Adana doğru cevabımız oldu birinci soru için. Geldik ikinci sorumuza. 2019 TYT'de sorulmuş bir soru bu da. Yine hangisinde yer alan birleşik fiillerden hangisinde yazımı yanlış bir birleşik fiil var diyor özetle. Burada da Bursa seçeneğine bakmamız gerekecek. Durumu üst makama arz ederiz. Verilecek cevaba göre de ne yapacağımızı kararlaştırırız cümlesini görüyoruz. Arz etmek burada ayrı yazılmalıydı. Arz ve etmek sözcükleri oysa ki bitişik yazılmış. Bu doğrultuda Bursa cevabımız olacak. Teessüf etmek ayrı Adana'da doğru bir yazım. Fark etmez ayrı Ceyhan'da doğru bir yazım. Mahvetti bitişik yazıldı ses olayı olduğu için mahv bitişik yazıldı etmekle. Edirne'ye geldiğimizde de seyir mi edeceğizi görüyoruz. Gördüğünüz üzere iki şey arasına isim ve fiil yardımcı eylem arasına diyelim mımi ekini ekleyebiliyoruz burada olduğu üzere. Edirne bu noktada doğru cevabımız olmuş oluyor. Şimdi bu bitişik yazılan birleşik sözcüklerle ilgili kurallarımıza devam edelim açıklamaya. Kelimelerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında bir benzetme yoluyla anlam değişmesine uğramışsa bu bitişik kelimeleri biz birleşik kelimeleri bitişik yazmak durumundayız. Bunlar neler? Bitki isimleri, aslan ağzı, civan perçemi gibi. Hayvan isimleri, dana burnu, kara Fatma gibi. Hastalık isimlerimiz ittir, seydelibaş gibi.
Alet ve eşya isimleri, karga burnu, domuz tırnağı gibi aletler. Biçim, tarz, tür, motif ve benzeri isimler, balık sırtı, efendim eşek sırtı, çatı biçiminde olduğu üzere bunları bitişik yazdık. Yiyecek isimlerimiz hanım göbeği, vezir parmağı, tavuk göğsü, bunlar hep tatlılarda daha çok karşımıza çıkıyor. Oyun isimlerimiz beş taş, dokuz taş. Gök cisimleri büyük ayı, küçük ayı, samanyolu gibi. Renk isimlerimiz cam göbeği, yavru ağzı, deve tüyü. Bunlar bitişik yazılıyor. Oğlu ve kızı sözüyle oluşturduğumuz sözler yine bitişik. El oğlu, el kızı gibi. Bunları bilmekte fayda var. Bir diğer özelliğimiz şu. A, E, I, I, U, Ü. Bunlar ünlüler. Bunlar zarf fiil ekleri ve bilmek, vermek, kalmak, durmak, gelmek, görmek ya da yazmak fiilleriyle yapılan kurallı birleşik fiiller bitişik yazılmak durumunda. Mesela gidebilmek, uyuyakalmak, gide durmak, yani e gelmek, e kalmak, e durmak, e yazmak, bunlar kurallı birleşik eylemlerdi ya. Aslında onları ifade etmeye çalışıyoruz. Bunlar fiillerde bitişik yazılmak durumunda. Ayrı yazıldığını gördüğün anda söz gelimi neyi alalım? Gidebilmek. Gidebilmek şeklinde bir yazım gördüğün anda bunun yanlış olduğunu hemen ifade etmelisin. Bir diğer kuralımız, bir veya iki ögesi emir kipiyle kurulmuş bir birleşik kelime varsa bunlar bitişik yazılacak. Ört bas, yap boz, ver yansın. Bunlar hep emir kipiyle kurulan birleşik fiillerimiz. An, en, r, ar, er, ır, ir, maz, mez ya da mış mış, bunlar sıfat fiil ekleri değil mi? Bu sıfat fiil ekleriyle kurulan kalıplaşmış sözlerimiz varsa bunlar da yine bitişik yazılacak. Can kurtaran da kurtaran sıfat fiili can ismiyle birleşti ve bitişik yazıldı. Ya da barış severdeki sever sıfat fiili barışla birleşti, bitişik yazıldı. Et yemez de yine aynı şekilde bitişik yazılan sözcüklerimizden. İkinci kelimesinde belirli geçmiş zaman eki varsa eğer dı, di, du, dü gibi ya da bilinen geçmiş zaman eki, bunlar yine bitişik yazılacak. Çıt kırıldım, fır döndü, gece kondu örneklerinde olduğu üzere. Her iki kelimesinde de bu zaman eki varsa ya da işte kip eki diyelim, dı, di ya da ar, er gibi. Bunlar da yine bitişik yazılacak. Dedikodu, kaptı kaçtı ya da biçer döver örneklerinde olduğu üzere. Somut bir yer bildirmeyen alt, üst ve üzeri sözlerimiz sona geldiği takdirde bu kelimeler yine bitişik yazılacak. Ayaküstü, bayramüstü, akşam üzeri gibi sözcüklere örnek verebiliriz. İki ya da daha çok kelimenin birleşmesinden oluşan kişi ismi varsa ya da soy ismi ya da lakabı, bunlar yine bitişik yazılacak. Birol, Gülnihal, adı var, abası yanık gibi örnekleri verebiliriz.
İki ya da daha çok kelimeden oluşmuş il, ilçe, semt ismi ya da şehir, kent, köy, mahalle, dağ, tepe, deniz gibi kelimelerle kurulmuş sıfat tamlamaları ve belirtisiz isim tamlaması kalıbındaki diğer isimlerde yine bitişik yazılacak. Çanakkale, Mecidiyeköy, efendim İncesu, Acıgöl, Yeşilırmak gibi örnekleri vermemiz mümkün. Ve devam ediyoruz. Kişi isimleri ve ünvanları ile oluşturduğum mahalle, meydan, köy gibi kuruluş isimleri varsa ünvan kelimesi sonda ise bitişik yazılacak. Mesela Bayrampaşa ya da Kemalpaşa ya da Ertuğrul Gazi gibi yer isimleri bitişik yazılmak durumunda. En önemlisi şu. Bununla ilgili soru hep görüyoruz. Ara yönleri belirten kelimeleri bitişik yazacağız. Güneydoğu, kuzeydoğu şeklinde. Bir de ara yön olduğu için baş harfi tabii ki küçük olacak. Ev kelimesiyle oluşturduğum sözleri bitişik yazacağım. Bu da yine önemli. Soru bankalarında karşına çıkabilir. Yayın evi, basım evi, konuk evi gibi sözcükler bitişik yazıldı. Aynı şekilde hane, name, zade kelimeleriyle oluşturduğun sözcükleri yine bitişik yazacaksın. Dershane, çayhane, yazhane ya da beyanname sözcüklerindeki gibi. Eczahane, pastahane gibi sözler artık yaygın kullanım sonucu eczane, pastane, hastaneye dönmüştür. O yüzden doğru kullanımları bu şekildedir. Zede ile oluşturmuş kelimeleri bitişik yazdık. Depremzede, kazazede gibi. Farsça kurallara göre oluşan sözlerimiz var. Bunlar yine bitişik yazılıyor. Gayrimenkul, hüsnü kuruntu, kuvayi milliye gibi. Arapça kurallara göre oluşturulanlar Darülaceze, Darülfünun sözleri bitişik yazıldı. Müzikteki makam isimlerimiz yine bitişik, Acem Buselik ya da Hisar Buselik gibi, Muhayyer Kürdi gibi makam isimlerini yine bitişik yazıyoruz. Kanunda bitişik geçen veya bitişik olarak tescil ettirilmiş kuruluş isimlerimiz var. Bunlar yine bitişik. İçişleri, Dışişleri, Genelkurmay, Yükseköğretim Kurulu, Açık Öğretim Fakültesi gibi sözlerimize örnek verebiliriz. Bu sıraladıklarımızın dışında her iki ögesi de asıl anlamını koruduğu halde gelenekleşmiş olarak bitişik yazılan kelimeler de vardır. Normalde Türkçe'de aslında kelimeyi bitişik yazma gerekçemiz bitişme esnasında kelimelerden biri, en az biri diyelim ya da her ikisi birden anlamından sıyrılır ve başka anlama giderse bitişik yazılırdı. Ama bunun dışında anlamını korusa da gelenek olduğu için işte dediğimiz gibi bitişik yazılanlar da var. Bunlardan ilki baş sözcüğüyle oluşturulanlar. Başbakan, başkent, başçavuş bu örneklerde olduğu üzere bitişik yazıldı. Bir topluluğun yöneticisi anlamındaki başı sözüyle oluşturulan belirtisiz isim tamlamalarını bitişik yazacağız. Binbaşı, aşçıbaşı gibi.
Ağa, baba, bey, efendi gibi sözlerle kurulanlar bitişik yazılacak. Ağabey, beyefendi, hanım anne, hanımefendi gibi. Bazı belirsizlik sıfatları ve zamirleri yine bitişik yazılıyor. Bunları hep soru bankalarında altı çizili söz olarak görüyorsun. Biraz, birkaç, bir takım, birçoğu, hiçbir, herhangi bir gibi. Herhangi bitişik yazıldı. Bir ondan ayrı. Ve geldik ayrı yazılan birleşik kelimelerimize. Normalde kelimeler ayrı ayrı ama biz onu birleşik kelime olarak kabul ediyoruz. Etmek, olmak yardımcı fiiliyle kurulan ama ses düşmesine uğramayan sözler bu gruba dahil olacak. Arz etmek, kabul etmek gibi. Birleşme sırasında kelimelerden hiçbiri veya ikinci kelimesi anlam değişikliğine uğramadıysa birleşik kelimelerde ayrı yazılmak durumunda. Bunlar neler? Hayvan türlerinden birinin adıyla kurulanlar. Mesela Pekin ördeği, Ankara kedisi, at sineği gibi. Bitki türlerinden birinin adıyla kurulanlar ayrık otu, yüksük otu, dağ elması gibi. Ses düşmesine uğramış olan çöre otu ya da çörek otu diyelim ve yazımı gelenekselleşmiş olan semizotu, dereotu da bitişik yazılmak durumunda. Bunlar aklından çıkmasın. Nesne, eşya ve alet isimleriyle kurulanlar lüle taşı, kireç taşı, el sabunu, Arap sabunu. Şurada Arap sabunu ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Buradaki Arap bildiğimiz o ırk olan Arap olmadığı için baş harfi küçük yazılacak, unutmayasın. Hep soru bankalarında karşımıza çıkıyor. Yol ve ulaşımla ilgili birleşik kelimelerimiz var. Arnavut kaldırımı, çevre yolu, hava yolu, deniz yolu gibi. Durum, olgu ve olay bildiren sözler yine bitişik yazılacak. Açık oturum, ana dili, baş ağrısı gibi sözcüklerimiz bunlara örnek olacak. Bilim ve bilgi sözleriyle kurduğumuz sözler, anlam bilimi, dil bilimi, halk bilimi gibi ayrı yazıldı. Yuvar ve küre sözüyle oluşturulanlar, göz yuvarı, hava yuvarı ya da su küre, yarım küre gibi ayrı yazıldı. Yiyecek, içecek adlarından biriyle kurulanlar, talaş böreği, gül böreği, badem şekeri ayrı yazıldı. Gök cisimleri, çoban yıldızı, kutup yıldızı, kuyruklu yıldız ayrı yazıldılar. Organ veya organ yerine geçen sözlerden biriyle kurulanlar, elmacık kemiği, serçe parmak, azı dişi, bunlar hep ayrı. Zamanla ilgili birleşik kelimelerimiz var. Yine ayrı yazılıyorlar. Bağ bozumu, gece yarısı, hafta sonu, hafta başı, bunlara örnek gösterilebilecek. Benzetme yoluyla insanın bir niteliğini anlatmak için hayvan ve nesne isimleriyle kurulan birleşik kelimelerimiz de yine ayrı yazılacak. Çetin ceviz, çöpsüz üzüm, sarı çiyan, eski toprak, demir yumruk bunlara örnek verilebilir.
Bunların dışında R, mez ya da an, en sıfat fiil ekiyle kurulan sıfat tamlaması yapısındaki birleşik kelimelerimiz bakar, kör, çalar, saat, döner, sermaye, bunlar ayrı yazılıyor. Bal rengi, duman rengi gibi renk ya da renklerden birinin adıyla kurulanlar, gece mavisi, limon sarısı gibi, bunlar yine ayrı yazılanlardan. Batı, doğu, güney, kuzey, batı, güney, doğu gibi ara yön ya da direkt ana yönlerle kurulanlar ya da orta, iç, yakın, uzak gibi sözlerle kurulanlar, yer isimleri yani ayrı yazılacak. Batı Trakya, Doğu Anadolu, Güney Kutbu, Orta Asya örnek gösterilebilir. İç, dış ve sıra sözleriyle oluşturulanlar ayrı yazıldı. Ahlak dışı, çağ dışı, hafta içi, yurt içi örnek verilebilir. Somut olarak yer bildiren alt üst sözleriyle oluşanlar ayrıydı. Somut olarak bildirmeyeni bitişik yazmıştık hatırlarsan. Deri altı, su altı, yer altı örnek verilebilir buna. Onun dışında alt üst, ana ön gibi sözlerin başa getirilmesiyle oluşanlar da yine ayrı yazılacak. Alt yazı, ön söz, ön yargı ya da işte yan etki, bunlar hep örnek verilebilecek sözcüklerden. Şimdi bu doğrultuda uygulama etkinliğimize bakacağız. Sözcüklerden doğru yazıma sahip olanlara tik işareti koyup yazımı yanlış olanların da doğrusunu yazacağız birlikte. İlan etmek, herhangi bir ses olayı olmadı ilanda, etmek bu sebeple ayrı yazılmak durumunda. Uğur böceği bitişik yazılmış. Oysa ki nasıl yazacaktık? Uğur böceği ayrı yazılmak durumunda. Üçüncü kelimemiz kuş üzümü, doğru bir yazım. Dördüncü kelimemiz hava yolu, doğru bir yazım, ayrı yazıldı. Beşinci kelimemiz dil bilimi, bitişik yazılmış. Oysa ki ayrı yazılmalıydı. Dil bilimi şeklinde. Altıncı kelime hava küre, küreyle oluşturulanları hep ayrı yazıyorduk, doğru. Yedinci kelimemiz sivri biber, bitişik yazılmış. Oysa ki sivri biber ayrı yazılmak durumundaydı. Sekizinci kelimemize geldik. Koşar adım doğrudur. Ar erle kurulduğu takdirde ne yapıyorduk? Bu bir sıfat fiil olmuştu. Ayrı yazılacaktı. Dokuzuncu kelimemiz ön söz. Önle oluşturulanları hep ayrı yazıyorduk. Ön yargıda olduğu gibi. Ön yargı dedim. Yargı yazmaya çalıştım. Ön söz dedik. 10. kelimemize geldik. Dağ elması ayrı yazılmalıydı.
Dağ elması. 11. kelimemiz çivit mavisi doğrudur. 12. kelimemiz affetmek, ses türemesi var. Bitişik yazıldı, doğrudur. 13. kelimemiz fil dişi, renk olarak kullandığımız fil dişini bitişik yazmak zorundaydık. Fil dişi şeklinde. Renk olanlar hatırlarsan yavru ağzı, deve tüyü gibi renklere bitişik yazıyorduk. Bu da o sebeple bitişik yazıldı. 14. kelimemiz azat etmek. Azatta herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı yazmalıydım. Azat etmek şeklinde. 15. sözcüğümüz uzak doğu. Şöyle yazılmalı: uzak doğu, D'si büyük ve ayrı olması gerekiyor. 16. kelimemiz gün görmüş, ayrı yazılmış, bitişik yazılmalıydı. Gün görmüş biçiminde. 17. Kelimemiz kaşar peyniri. Kelimeler ayrı yazılmalı. Kaşar peyniri. 18. kelimemiz kapkaç, ayrı yazılmış, oysaki bitişik yazılacak emir kipiyle oluşturulanları hatırlarsan. Örtbas'ta olduğu gibi buna da kapkaç bitişik yazdık. 19. kelimemiz öğle üstü bitişik yazılmak durumundaydı. Ayrı yazılmış. Öğle üstü. Çünkü ne oldu? Anlam üstte oluşturulan bütün kelimelerde anlam değiştiği için bitiştirmiş olduk. 20. kelimemiz ustabaşı, doğru bir yazıma sahip. 21. kelimemiz çıkmaz sokak, doğrudur. 22. kelimemiz biz bir renk olduğu için vişne çürüğü bitişik yazıldı, doğrudur. 23. kelimemiz dağ keçisi ayrı yazıldı, doğrudur. 24. kelimemiz Orta Doğu, tıpkı Uzak Doğu'da olduğu gibi ayrı ve baş harfleri büyüktü, özel isim çünkü. 25. kelimemiz arz etmek, ses olayı olmadığı için ayrı yazmalıydım. Arz etmek. 26. kelimemize geldik. Samanyolu bitişik yazıldı, doğrudur. Baş harfi de büyük yazıldı. 27. sözcüğümüz yine bir renk, nar çiçeği bitişik yazılmalı, doğru. 28. sözcüğümüz okur yazar, doğru. 29 kuru yemiş ayrı yazılmalıydı. Kuru yemiş şeklinde. Ve 30. kelimemize geldik. Kesme şeker bitişik yazılmış, oysaki ayrı yazılmalı. Kesme şeker. 31. kelimemiz kara yolu bitişik yazılmış, ayrı olmalı. Kara yolu, hava yolu, bunlar hep ayrı yazılıyor. 32. kelimemiz devirin iyisi düşürülerek bitişik yazılmalıydı, ayrı yazılmış. Devretmek şeklinde.
33. kelimemiz gök bilimi doğrudur. 34 peşin hüküm ayrı yazılmış doğrudur. 35 çok bilmiş bitişik yazılmalıydı doğrudur. 36. kelimemiz nüksetmek ayrı yazılması gereken bir kelime. Nükste herhangi bir ses olayı yok. Nüksetmek dedik. Yenilemek ya da yinelemek diyelim karşılığını. 37. kelimemize geldik. Kuzey doğu neydi? Ara yönleri bitişik yazarız demiştik. Kuzey doğu bitişik yazıldı. 38 namı diğer Arapça Farsçadan geçen kelimeler bitişik yazılırdı. Namı değer değil de namı diğer olmalı. Dikkat et. Bitişik yazılmış ama namı diğer, yani diğer namı anlamında kullanıldı. 39. kelimemizin yazımı doğru, edebiyat sever, severle oluşturulanları bitişik yazıyoruz. Ve 40. son kelimemiz her halükarda bitişik yazılmış, oysa ki ayrı yazılmalı. Her halükarda diyeceğiz ve böylelikle etkinliğimizin de sonuna gelmiş olacağız. Hemen 2020 TYT'de sorulmuş 3. örnek sorumuza bakalım. Altı çizili sözcükler verilmiş cümlelerde hangisinin yazımı yanlıştır diye sorulmakta. Barış sever doğrudur, karınca incitmez doğrudur, gökdelen doğrudur, çok bilmiş doğru bir yazıma sahiptir ama orada yaşamamış, o insanlarla hiç bağ kurmamış gibi ne değer bilir ne yordam cümlesinde değer bilir ayrı yazılması gereken bir kelimedir. Yani kimsenin değerini bilmez anlamında. Burada tıpkı şey gibi karınca incitmez, işte değer bilir, böyle hani başkasının değerini bilmeyen anlamında kullanmaya çalışmış burada ama kural olarak da şuna götürüyor. İşte fiilimsiyle kurulan, bir tarafta sıfat fiil ar erle kullanılan, bir tarafta da fiille kurulan birleşik kelimelerimiz var. Bu yazılıma eğer cümleyi tam olarak okumayıp da hemen kafan oraya kayarsa yanlışmış izlenimi uyandırmayacak sende ve buna inanacaksın. Bu doğru diyeceksin. Oysa ki cümle içerisinde baktığında ne değer bilir ne yordam derken hiçbir şeyi bilmez anlamında kullanıldı. O birleşik kelime bildiğimiz birleşik kelime değil bu. O yüzden doğru cevap Edirne seçeneği olmuş oluyor. Dördüncü sorumuzla da bu ders anlatım föyümüzü noktalamış olacağız. Konu anlatım kısmını en azından. 2018 TYT'de çıkmış bir soru bu da.
Öncülde bir kural veriliyor. Birleşik sözcüğü oluşturan sözcüklerden biri veya her ikisi birleşme sırasında anlam değişmesine uğramışsa sözcük bitişik yazılır. Aşağıdakilerin hangisinde diyor bu kurala uyulmadığı için bir yazım yanlışı yapılmıştır? Hemen Denizli seçeneğine bakmanı istiyorum senden. Pek çok kişinin sandığının aksine deniz yılanı nehirlerde de yaşayabilir cümlesinde deniz yılanı bitişik yazılmış. Oysa ki deniz ve yılan anlamını kaybetmedi birleşme sırasında, o yüzden ayrı yazılması gereken bir sözcük. Bu da seni doğru cevap olan Denizli'ye götürmek durumundaydı. Adana'da yalı çapkını, Bursa'da bülbül yuvası, Ceyhan'da cam göbeği, Edirne'de de ayaküstü sözcükleri bitişik ve doğru yazılan sözcüklerden olmuş oldu. Böylelikle 51. ders anlatım föyümüzün sonuna geldik. Lütfen şimdi föyün arkasındaki soruları çözerek bu konuyu çok iyi pekiştir ve seninle 52. ders anlatım föyünde buluşalım. Şimdilik hoşça kal.